Merhabalar, iyi günler dilerim. İstanbul'umuzun Koşuyolu semtinde yeni aldığımız portföye ilanımızı astık. Video çekimleri ve drone edit durumunda. Çok yakında ilanımız yayınlanacak olup siz kıymetli müşterilerimize sunulacaktır. Şimdi şu bölgeden size bir ön görüntü yapmak isterim. Bahçe, 200 metrekare bahçesi olan iki katlı, içi tamamen yenilenmiş, sıfır durumunda, meyve ağaçlarıyla bezenmiş bahçesi olan yerimiz satılık. 3 cepheli köşe bir ev. Müstakil bina daha doğrusu.